Sevgili arkadaşlar, e, sorularınızı yanıtlayacağım. Gerçekten güzel sorular sormuşsunuz, emek vermişsiniz. Her, hepinize teşekkür ediyorum. E, Fenerbahçe'de transferi İsmail Kartal'la başkan konuşarak yapacaklar ama e, bu transferleri sadece İsmail Kartal'a sorarak yapmayacak Başkan Ali Koç. Tabii ki de yeni gelecek hocaya da danışacak. Yeni gelecek hocanın onayı alınmadan bu transferler gerçekleşmeyecek. Fenerbahçe'de forvet için Pesic ismi ön planda, bunu da belirtmek lazım. El Ani gündemde yok. Konan ile anlaşma sağlandı. Onun dışında Löw ve Jesus ikisi de okeylendi. İkisi de tamam dedi. Ali Koç ikisi arasında karar kılacak ve bir tanesini e, getirecek İstanbul'a, Fenerbahçe'ye, Türkiye'ye. Son kararı e, başkan verecek. Bunu da e, belirtelim, ifade edelim. Canlı olarak izlediğim en iyi maç üç dörtlük Kadıköy'deki Fenerbahçe Beşiktaş maçı. Beşiktaş kazanmıştı ama Fenerbahçe inanılmaz bir oyun ortaya koymuştu. Ve Pancu'nun kaleye geçtiği maçta Anelka gibi, Alex gibi gerçekten dünya starları vardı. Eksen'de inşallah devam edeceğim. Ee, gelecek sene e, Beşiktaş'ın maçlarına ve diğer e, takımlarımızın Avrupa Kupası maçlarına gitmeye devam edeceğim. İnşallah e, orada beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Beni en çok heyecanlandıran röportaj Shevchenko röportajıydı. E, Fenerbahçe ligi bence ilk dördün içinde bitirir. E, üç büyüklerin kötü olmasının sebebi yanlış yapılanma. Forza Sarı Lacivert e, İnstagram sayfasında mutlaka takip edin arkadaşlar. E, orada hem güncel haberleri hem güzel videoları e, takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. E, mutlaka bu sayfayı takip edin.